Sevgili üniversite adayları, Türkiye'de üniversite tercih dönemindeyiz ve bugün sizlere Atatürk Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünü neden tercih etmeniz gerektiğinden bahsedeceğim. Yönetim Bilişim Sistemleri günümüzde işletmelerin ve kurumların bilgi teknolojilerini en verimli şekilde kullanmalarını sağlayan önemli bir alandır. Bu bölümde veri tabanı yönetimi, sistem analizi, yazılım geliştirme ve işletme stratejileri gibi temel konularda uzmanlaşabileceksiniz. Bilgi teknolojileri günümüzde her alanda devrim yaratmaktadır. Büyük veri, yapay zeka ve dijital dönüşüm iş dünyasının dinamiklerini tamamen değiştirmiştir. Yönetim Bilişim Sistemleri bölümü sizleri bu değişime liderlik edebilecek donanımlarla mezun eder. Mezuniyet sonrası kariyer olanakları da oldukça geniştir. Y B S mezunları iş analisti, sistem analisti, proje yöneticisi, veri tabanı yöneticisi gibi çeşitli pozisyonlarda çalışabilir. Ayrıca yapay zeka alanında kendinizi geliştirerek büyük veriyi analiz edebilir, otomasyon süreçlerini yönetebilir ve inovatif çözümler üretebilirsiniz. Dijital dönüşüm çağında her sektörde yönetim bilişim sistemleri mezunlarına ihtiyaç duyulmaktadır. Atatürk Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Bölümü bu alandaki on yılı aşkın deneyimi ve güçlü akademik kadrosuyla öne çıkmaktadır. Bölümümüz Türkiye'de akredite olan ilk Yönetim Bilişim Sistemleri Bölümü olma özelliğini taşımaktadır. Modern laboratuvarlarımız, güncel müfredatımız ve bilgiye kolaylıkla ulaşmanızı sağlayacak olanaklarımız sayesinde kendinizi sürekli geliştirebilirsiniz. Türkiye'nin en büyük üniversitelerinden biri olan Atatürk Üniversitesi'nde öğrenci olmanın avantajları da saymakla bitmez. Sosyal ve kültürel aktiviteler, öğrenci kulüpleri, yurt dışı eğitim programları ve daha fazlasıyla dolu dolu bir üniversite hayatı sizleri bekliyor. Eğer yönetim bilişim sistemleri alanına ilgi duyuyor ve geleceğin liderlerinden biri olmak istiyorsanız, Atatürk Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri bölümü tam size göre. Gelin, geleceği birlikte şekillendirelim. Üniversite yolculuğunda size başarılar dilerim.